HDP ile pazarlık masasına oturan Millet İttifakı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na terör örgütü PKK'dan destek mesajı gelmişti, mesajları gelmişti. Konuşan son isim PKK elebaşlarından Sabri Ok. Terörist Sabri Ok, Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceklerini bir kez daha söyledi. Sadece PKK değil FETÖ'den de destek söz konusu ama CHP ve İYİ Parti bu duruma sessiz.
Hêzên navnetewî heta wek dewlet carna.
Tabii ki birilerine destek vereceğiz.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına destek yağıyor ama terör örgütlerinden.
Kılıçdaroğlu zaten seçilmek için gerçek yüzünü göstermiş, tamamen terör örgütlerine sırtını dayamış bir durumda.
Kılıçdaroğlu HDP ile masaya oturdu. Tüm taleplerine evet diyerek adayları oldu. Görüşmenin ardından PKK seçimlere kadar eylemlerine son verdiğini duyurdu. Terör örgütü elebaşlarından da Kılıçdaroğlu HDP koalisyonuna peş peşe arkanızdayız mesajları geldi.
Hêzên navnetewî heta wek dewlet carna.
Son desteğin sahibi PKK elebaşlarından Sabri Ok.
Kılıçdaroğlu CHP'nin adayı olmaktan öte HDP'nin, PKK'nın adayıdır.
Sadece eli kanlı PKK değil, FETÖ de Kılıçdaroğlu'nun adaylığından memnun. Terör örgütlerinde karşılık bulan KHK'lıları göreve iade vaadini Kılıçdaroğlu'nun danışmanı da hatırlattı.
KHK mağdurlarının mağduriyetinin giderilmesini istiyorsanız oy vereceksiniz. Onlar da var.
Tekrar göreve çağıracağız. Bir kararname çıkaracağız. Çünkü ihtiyacımız var.
O vaat ve daha fazlası HDP'nin seçim bildirgesinde de yer alıyor. Ortalığı karıştıran maddelere CHP tamam dedi, kenara çekildi. HDP varsa biz yokuz diyen İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de sessiz.
CHP'den hiç bu konuda bir açıklama gelmemektedir. İYİ Parti yöneticilerinden de böyle bir açıklama yapacaklarını beklemiyorum. Onlar da iradelerini artık başkalarına teslim ettikleri için.
Sessiz kalına dikkat ederseniz. Malumun ilanı oldu. Altılı masa, yedili masa olarak milletin nezdinde gerekli cevabı 14 Mayıs akşamı alacak.
Kılıçdaroğlu ise tartışmalı ziyaretlerine bir yenisini ekledi. 2018'de Cumhurbaşkanı adaylığı Akşener'e takılan Abdullah Gül'le bir araya geldi. Gül sürecin başında altılı koalisyon aday ararken Kılıçdaroğlu için Türkiye'de kazanma şansı yok diyerek CHP'nin büyük tepkisini çekmişti. Görüşme sonrası herhangi bir açıklama yapılmaması ve görüşmenin günlük programda yer almaması da dikkat çekti.